Merhabalar dostlar, biliyorsunuz Grand R P yeni güncelleme geldi. Dün göstermiştim. Bugün ise çok önemli bir duyurum var ve muhteşem ödüllerim var arkadaşlar. Şimdi anlatacaklarım sadece aile üyelerimiz için geçerli. Yani ailemizdeysen yarın muhteşem bir çekilişe katılacaksın. Yarın yani pazar günü en az yedi saat online olan kardeşlerimiz şimdi anlatacağım ödülleri kazanacak. üç kişi yirmi beş Grand Coins kazanacak. üç kişi bedava lüks araba kazanacak. Mercedes, B M W veya herhangi bir araba. Ve on kişi ise arkadaşlar tam iki yüz elli bin dolar alacak. Yarın yapmanız gereken tek şey arkadaşlar oyuna girip beklemek. Herkesin en az, tüm aile üyelerimizin en az yedi saat online olması gerekiyor. Eğer daha fazla olursanız kazanma şansınız artıyor arkadaşlar. Yani yarın ne kadar fazla online olursanız, yani mesela yirmi dört saat boyunca olursanız kazanma şansınız neredeyse garanti gibi bir şey olacak. Yarınki aile olarak hedefimiz de arkadaşlar toplamda altı yüz elli saate ulaşmak. İnşallah bu hedefe ulaşırız. Geçtiğimiz ay altı yüz saat yapmıştık bir günde. Şimdi ise hedefimiz altı yüz elli saat yapmak. O yüzden yarın ailemizde ne kadar üyemiz varsa herkesin bilgisayarını açık bırakmasını istiyorum arkadaşlar. Okey, çok önemli. Ben de bunun karşılığında sizlere bedava arabalar, G C'ler, paralar dağıtacağım. Zaten eski videolarımızı izleyenler bilirler. Herkese dağıtıyorum. Her videoda da gösteriyorum. Hatta videomuz tamamen bunun üzerine kurulu son günlerde. Sadece ödül alanları gösteriyorum sürekli. Onları göstermekten içerik başka gösteremiyoruz. Ayrıca yine arkadaşlar yarın canlı yayında olacağız ekiple birlikte. Geçtiğimiz videoda anlatmıştım biliyorsunuz, Loot Rush eventi var yarın. Oyun saatiyle on yedi sıfır sıfırda, yarın oyun saatiyle ve Türkiye saatiyle on dokuz sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Benimle birlikte evente katılmak istiyorsan sen de yine oyunda online ol. Şu an bakalım ailemizde kaç kişi var arkadaşlar. yirmi üç kişi varız şu an. Yarın en az kırk elli kişi anlık olarak online bekliyorum. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'deki kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Üstümdeki kıyafetle arabam da çok uyumlu değil mi? Evet, bugün bununla dolaşacağım. Ayrıca yeni sandıklar geldi biliyorsunuz. Hemen bakalım şöyle Shop Price'tan birazdan G C'yi de yükleriz arkadaşlar. Bugün hangi sandığı açalım? Bakın bu sandıkta üç tane araba veriyor. yüzde bir sıfır nokta beş. Bu ne abi, çok garip bir araba var bakın burada. Yeni gelen arabalar gerçekten çok değişik.
Bunun verdiği para ne kadar? yüz bin dolar veriyor. on iki Grand Coins'e bu kaç veriyor? Bu da en az yüz bin dolar veriyor. Ama bu hani böyle çok acayip duruyordu. Kullanırken büyük ihtimal çok pratik olmaz diye düşünüyorum. Ford Matrax diye bir araba arkadaşlar bu da. Yani Jeep mi ne işte. Acayip bir şey. Bakalım başka ne var. Diğer sandıkların haricinde dünkü güncellemede göstermiştim. Yeni geldi arkadaşlar bunlar. Burada çok güzel araçlar var. Mesela şu Tesla'nın modifiyeli bir aracı var. Bunu da açabiliriz fakat bunu açarsam para kazanamıyoruz arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Yani on tane açınca garanti beş yüz bin dolar veriyor ama bunu açtığımız zaman kazanamıyoruz. Hatta bir tane şimdi denemelik açalım. Mesela kaç yüz shards kaç coin'di abi? Kaç grand coins'ti? yüz grand pardondur. on sekiz grand coins'im var. yüz seksen shards ediyor. Şöyle yapalım. Bir tane açacağım şimdi bundan. on grand coins'lik çevirelim abi. yüz shards. Yani grand coins'im çöpe gidiyor eğer araba çıkmazsa buradan. Bir tane daha açalım bakalım çıkartabilecek miyim? Hadi bismillah. Pantolon çıktı yine. Kamuflajlı çıktı. Yine şu legendary'leri çıkartamadık. Giyelim ama altımdakinden daha güzele benziyor. Abi şey mi gitti? Envanterimde yer yokmuş. Lanet olsun. Post office'e gitti. Bak şimdi bu arabamın sesine bak bak bak. Motor sesine bak şimdi, iyi dinle bak. Efsane değil mi? Bu tam drift arabası. Eski videolarda çıkartmıştım ben bunu, bak böyle. Mükemmel bir drift arabası abi bu. Aldım pantolonu. Hemen bir giyelim. Bakalım nasıl olacak. Kamuflaj pants. Evet, oldukça güzel. Bu arada ayakkabımı da değiştirdim şöyle. Şimdi Shards'tan birkaç tane daha sandık açabiliriz. Bir üst çıkartmaya çalışacağım. Bu arada dün bug vardı arkadaşlar. Dün eşyalarımızı Shards'a çeviremiyorduk. Hani beğenmediğimiz, fazlaya kalan eşyalarımızı. Şimdi tekrardan bakalım. Bakın şimdi gözüküyor, gördünüz mü? Elimizdeki giymediğimiz bütün eşyalar gözüküyor. Bunları tekrardan Shards'a çevirebiliyoruz. Dün bunda bug vardı, gözükmüyordu. Gözükmediyse şaşırmayın. Bu düzeldi. Artık Shards sandıklarından çıkan eşyaları direkt tekrardan Shards'a çevirebilirsiniz. Çöp olarak gördüğünüz eşyaları. Şimdi iki yüz kırk Grand Coins'im var. Bugün e, çok fazla beş yüz altı yüz Grand Coins'lik sandık açmayacağım. iki yüz Grand Coins'lik açacağım arkadaşlar. Çünkü zaten yine yakında e, gelecek bir sandık videosu. O yüzden ikiye bölmek istedim Grand Coins'i. kırk Grand Coins'i ile dört yüz Shards almak istiyorum. Yani şimdi bir dört tane Shards sandığı açacağım. Şimdi Tesla'dan çıkartamadık bir türlü. Onun yerine ne açalım? Mesela burada evet yine Tesla'dan devam edeceğim arkadaşlar ben. dört tane açıyorum. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Tişört çıktı. Bu tişörtü de giyeriz belki. Başka ne çıktı? Yine kamuflaj pantolon çıktı. Bunlar hep şu an post office'e gidiyor bu arada. Yine tişört çıktı. Değiştiriyorum. Totem yapıyorum.
Valhalla'ya geçtim. Valhalla'dan bir tane açıyorum. Maske çıktı. Evet, maalesef arkadaşlar güzel bir şey çıkmadı. Gerçi maske Legendary ama beni tatmin eden bir şey çıkmadı. iki yüz Grand Coins'im kaldı. Bu iki yüz Grand Coins'e şimdi normal sandık açacağım. Hadi bunu açalım. Ford Matrax. Bunu da merak ediyorum. Gerçek hayatta da bakın böyleymiş arkadaşlar. Matrax. Gerçek hayatta olan bir araba bu da, bir de bu yani Jeep artık. Evet, on iki Grand Coins tanesi açıyoruz bakalım. İnşallah çıkartırız. Kısmet. iki yüz bin dolar kötü değil. Evet, devam ediyoruz. yüz elli bin dolar. Devam ediyoruz. yüz elli bin dolar kötü. Şu an güzel gelmiyor paralar. iki yüz bin dolar. Haydi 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 haydi. bir milyon dolar falan kazanak bari. Çünkü buradan kazandığım paraları size veriyorum biliyorsunuz. Bu sandıkları sırf zaten para için açıyorum neredeyse. Araba çıkarsa da bonusu oluyor. Hadi bakalım. sekiz yüz bin dolar, işte bu güzel. İşte bu güzel. Totem motem yapmıyorum bugün, dümdüz açıyorum abi. Lütfen güzel bir şey gel. Evet, beş yüz bin dolar alacağız şimdi garanti parayı. altı yüz bin dolar. Gayet güzel. beş yüz bin doları da aldık. iki yüz bin dolar. altmış sekiz Grand Coins'im kaldı. Grand Coins'lerim bitmek üzere. Evet, yüz bin dolar. Galiba çıkartamayacağız. Bugün araba çıkartamadık abi. kırk dört. yüz bin. Yapma be abi be. Yapma be. Yapma be abi. yüz elli bin. Şimdi yirmi Grand Coins'im kaldı. O yüzden az bir sandık açacağım. Bakın şurada Ford Mustang. Ford Mustang iki bin yirmi dört. Bunu istiyorum. Bunu açalım. yedi Grand Coins. Belki çıkar. iki yüz bin dolar hiç fena değil. yedi Grand Coins'e iki yüz bin dolar çok iyi. Bu ne? elli bin dolar. altı Grand Coins'im kaldı. beş Grand Coins'lik son sandık. Şunu açalım bari. iki Grand Coins bu. Bundan araba çıkma ihtimali de yüksek. beş bin dolar çıktı. elli bin dolar. Ve son açtım. Ne çıktı? yirmi beş bin dolar. Evet, maalesef araba çıkartamadık. Bakiyem şu an altmış sekiz milyon dolar. Yanında var otuz yedi milyon dolar. Bankada var. Toplamda arkadaşlar yüz milyon doları geçkin paramız var. Yarınki videomuz, yarınki yapacağımız online sayımız, yarınki yapacağımız her şey çok önemli arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Yarın herkes bilgisayarını açık tutabildiği kadar açık tutsun. Eğer altı yüz elli saat, altı yüz elli saat hedefimize ulaşırsak dediğim ödülleri aranızdan on altı kişiye vereceğim. Ve bu ödüller de katlanarak devam edecek arkadaşlar. Yani bu Grand R P'nin bize sunduğu bir hedef. Yarın toplamda aile olarak altı yüz elli saat yapmamız lazım ki onlar da bize daha çok imkan tanısın. Ben de sizlere daha çok ev, araba, Grand Coins ödül verebileyim. Yani bizim aile olarak performansımız ne kadar yüksek olursa alacağımız ödüller de o kadar yüksek olur. O yüzden yarın aile olarak perfor-, performansımız çok önemli. Hepinizi ailemize bekliyorum. Yarınki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.